Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Google'ı teyzenizi çok özlediğinizi duyduk. Annem de hemen bir şapkasını bulduğu gibi takması bir oldu.
Ben bunu seneler boyunca geri bulmuşum. Bırakmayayım onu.
Terlersen istersen şimdiden çıkartabilirsin.
Terlemem, evin içi serin.
Vallahi ben şu an bilmiyorum bir şey oldum.
Yok, ben gayet serinim ve rahatım.
Bugün fincandan ne çıkıyor oyunu oynuyoruz. Biz altındakilerini görmedik.
Altındakini görmedik, bilmiyorum kim koydu.
Ablam. Ablam hazırladı. Evet. O zaman çarkıfeleğimizi önce sen çevir.
Bu nasıl diyecek? Pas deyince pasta mı?
Bir. Evet. Pasta deyince pasta değil. Pasta değil. Yani boş geçiyorsun. Kurtulmuş oluyorsun.
Ha, olmuyor ya.
Çevir.
Oo, iyi güzel bir şeymiş kız.
Evet.
Aha. Niye oldu mu? Yok.
3. 3 geldi.
Üç bende yok.
3 sende yok. 3 bende. Hazır mısın?
Hazırım.
Al bakalım.
Sen benim omdakileri ne diye ettik ki? Herkes kendi ondakini mi yemeyecek?
Hayır, çıkan sayıyı birbirimize vereceğiz. Peynir çıktı, şanslısın.
Ha, iyi.
Ben de çeviriyorum.
Ben mi yiyeyim bunu?
Hı hı.
Aha, attım ağzıma. Bir tane buraya mı koyayım?
Ama sen bilirsin. Bana kaç çıktı? 6. 6 orada anne.
Aldım 9 mu yine?
6 burada.
Yok, bana gene gel.
6. 6. Hayır, 6 geldi. 6.
Altı kızım.
<laughs> Yesene.
Al ben niye?
<laughs>
Ben yedirmedim ben yedim ya sıramı savdım.
Bu ne ya? Allah aşkına peçeteyi kim yiyecek? Peçeteyi mi?
Hak etti. Yesin değil mi kızım?
Bir de pul biber dökmüş, bir şeyler yapmış. Allah'ın yüzü ya.
Ye ye at ağzına bir tane.
Çevir. Boş geçiyor bana ne? Allah Allah.
Vallahi çok güzel bir şeymiş bu kız.
Ya peçete çıktı. Allah Allah.
Oo.
Boş geldi.
Ne yediniz şimdiye kadar?
Annem peynir yedi.
Deniz oyağa geldin mi?
Evet. Bana bir.
Bir yok burada kız.
Bir burada. İnşallah güzel bir şeydir.
Selpak çıktı. O aslında sıra benim mi diye.
Kayısı.
Selpak sırası senin. Peyniri ben yedim, o sıra benim. Hep şey yapıyor o benim. Versene.
Hayır, sen çevir.
Bak.
Çevir.
Üç katçı.
Su içeyim bari ya.
Kışta mı kaldınız?
Yo.
Annem kaldı.
Yaşlı ben büyük karıyım. Aha pes.
Pas. Oh canıma değsin.
Pas dedi. Pas.
O da boşa gitti. Tuh, olmadı bu iş.
Hadi hadi hadi.
Hadi lan, hadi lan. Aha.
7. Ver oradan 7'yi. Verme, istemiyorum. Gerek yok. Boş ver. Boş ver. Boş ver, boş ver, istemiyorum.
Şımarma.
Al işte pul biber var.
Yiyeceğim.
Hem de acısından.
Yok. Yemek gerekiyor, aç ağzını anlamayız.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Öyle aldığın oraya atıyor.
Allah Allah. Ben bunu neyle yiyeceğim?
Eline, diline ye.
Elinle göreceğiz ama çok al.
Diline ye.
O ne küçücük bir şey.
Acı gerizekalı. <laughs> Tövbe tövbe.
Çok al.
Al. Acı. Ya bak normalde yemeğin yanında ya da bir yemekleri katarım ama bunu böyle yersem midem çok kötü olur.
Avuçla şöyle.
Al.
Yok, tükürme ne yoksuz. Gebertirim seni şunları alayım kadar.
<laughs> O biber çok acı biber.
O acı olduğunu biliyorum.
Öyle böyle değil.
O yesin yesin o hak etti.
Evet devam edelim, o öksüre dursun. Bir şey olmaz ona.
Olsun sen orada bir şey oku diye.
Kötüye bir şey olmaz.
7'yi almadık, dur.
Dur bir kızım. 9 mu? 8 gel.
8 geldi.
İnşallah iyi bir şeydir.
İstiyorsan tam ortada kaldı.
Aman gele gele ne geldi?
Makarna.
Kuru makarna geldi.
Makarna.
Neyse yiyeyim.
Hepsini yedi.
Hepsini.
<laughs>
Yemin ediyorum dişlerim kırıldı. Anam anam. Pişirseniz de gavur içine koysaydınız öyle yeseydim.
On orada mı? Ay hala benzin yanıyor ya.
Ne vardı yani pişmiş olsaydı bunun içindeki çiğ makarna insafsız. Ana.
10 geldi bana. Hadi sen de çevir istersen.
O ne? Ha, iyi bir şey bir şey.
<laughs>
Ey Allah'ım ey bön.
Yiyemedi.
Dur.
İyi bari çikolata çıktı ya.
Aha aha.
Pas.
Pas dedi Gülcan'a. Miydi benimki miydi?
Hadi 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 hadi. Ha, boşa geldi.
Benim hesap pek ağır gidiyor kız.
Çevir. Çevir.
Bak bak benim gibi şöyle bir hızlı hızlı hızlı. Hadi yavrum.
<laughs>
Ha.
Uçurdu.
Ha.
Çarkı feleği de kırdı.
Bunu yapıştırmıştım ben ya.
Amanin ben kırdım şimdi herhalde yine. Hii.
Takarız, sıkıntı yok.
Gülcan kağıt da nerede yavrum yine?
Boşa geliyor.
Şunlar gelirse olacak he?
Hı hı. Nasıl yiyemeyeceğim? Hadi. 5.
Beş orada mı?
Burada.
O 9.
Bak o. İnşallah iyi bir şeydir. Oh be, benim. Hep mavi katıyorsun, çikolatayı yedin, sıra benim kız.
Sıra benim diyor, senin değil ki onun.
Olur mu, bendeydi sıra kızım.
<laughs> Sen pas geldi demin, boş mu ne geldi? <laughs>
Kızım ye ye bir makarnayla oturalım, ne yedim ki ne? Bir peynir çıktı, bir makarna sabahtan beri.
Peynir yedim.
Fincan bitti, daha bir kere yedim. Bir iki makarna.
Oh! Üzümün de tatlıymış. Hadi çevir. Abi yavaş.
Bence bu dönecek, dönecek, boşa dönecek.
Bence doluya gelecek. 9'a gelecek.
Bence yok. Ha.
Kalbim ne kadar temiz değil mi?
Dokuzun de benim de.
Al ye.
Şu. Ha.
Ya.
Ha şöyle be o.
Ne geldi? Karadut.
Karadut geldi. Teyzemin bahçesinden.
Bunu yemem mi ki? Yerim.
Bana boş gelecek. Boşuna dönüyor.
Gel, dört geldi.
Ben biliyorum ya. Benim kalbim işte böyle. Temiz.
Kalbimi kimi doktor.
<laughs> Ablam benim önceden slime'ın içine koymuş kolonya da. Belki slime olmaz diye.
Dur.
Hadi.
Hadi yavrum hadi. Şu şavağına battıydı şavağına. Ne yattın üstüne yine ha.
Pas.
Benim omdaki bitti aslında. Aha, gel.
Çevir.
Gavurluğu gördün mü şeyle diye. Aynı dediğim.
Hadi.
Yavaş çevirin zaten.
Aha. Kızım biz bu sabaha doğru böyle olmaz ki ne.
Ya olur olur.
Ağır ağır olmuyor.
Hangi sayılarımız kalmış?
Gelecek.
1, 2, 4. Senin öndekiler bitmiş.
Can han dört geldi.
Anneme 4 gelmiş.
Vermem. Çevir.
Hayır, verir misin lütfen?
Ama annem bilerek yavaş çevirdi. Al ye.
Ha şöyle ya.
<laughs> Şu an var ya sinirlerim bilerek bozmaya çalışıyor annem. Pas. Çevir.
Biz bunu böyle bekleyeceğiz mi ya?
Derdi ne biliyor olmaz.
Bir fincan sen aç, bir fincan sen aç.
Allah Allah, bu ne biçim?
Olmaz.
Ben size karar vereyim hatta.
Çevir.
Dur.
Hayır.
Çevirmeye gerek yok.
Hayır. Bana.
Çevir çevir bitmez bu.
Aa geldi işte.
Annem öyle yapıyor. Al ben de bunu al. Hadi sen hangisini istiyorsun?
Evet, 2 numara Gülcan'ın, 1 numara annemin.
Evet. Anne.
Hadi al.
2 numara senin Gülcan.
Bu neymiş? Temiz oldu.
Hemen ağzından dıktı. Biri semizotunu dıktı. Biri de kayısı mı yiyor?
Teşekkür ettim. Ben de kötü bir şey sandıydım.
Kayısı.
Bitecek selpak kötüydü.
Ne oldu Gülcan?
Manyaklaştı. Ne var da? Dur ya. Kızım bunda bir şey yok ki.
Yesene be. Bir ye.
Şey yok, sürmüşüm, parfüm dökmüşsünüz buna. Vallahi parfüm gibi koktu.
Ye ye.
Yok ben yemem arkadaş, bu parfüm kokuyor sanki.
Parfüm neymiş ya?
Kolonya mı?
Bileydim anneme yarısını karşısına sevmişti.
Parfüm, parfüm sene sabahtan beri diyorum ki bu parfüm kimde kokuyor? Koka koka. Şeyde koktu. Neydi? Kayısıya parfüm dökmüşler. Onda kokuyormuş. Ben ne zannediyorum ki benim kızlar da parfüm kokuyor sanıyordum. Sen var ya.
Ben bugün bu oyunu beğenmedim.
Ben beğendim. Ne dersen de çok güzelmiş. Ben
Kayısıyı sana yediriyordu.
tam tersine temiz. Sen ettin bana değil mi? Bizi izlediğinizi, bizi mi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Temiz otu neydi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Güle güle.
Abone olmayı unutmayın.